Zerdeçal bal maskesi için malzemelerimiz 1 yemek kaşığı zerdeçal, 1 tatlı kaşığı bal ve 1 yemek kaşığı kadar yoğurt. Bu maske gerçekten cilt lekelerine çok iyi geliyor, cildi nemlendiriyor, sivilce, akne oluşumunu engelliyor. O yüzden çok faydalı. Evet, şimdi öncelikle zerdeçalımızı ekliyoruz. Sonra yoğurdu ekliyoruz. Bu maske aynı zamanda göz altında da kullanılabiliyor. Gözaltı morluklarına da iyi geliyor. O yüzden tüm yüzünüze uygulayabilirsiniz. Ve en son balımızı ekliyoruz. Haftada 2 kere uygulayabilirsiniz. Gerçekten cildi parlatıyor ve çok derinlemesine temizlediğini fark edeceksiniz. Gerçekten çok faydalı. Ve en son karıştırıyoruz. Ve zerdeçal bal maskemiz hazır. Bu zerdeçal bal maskesini cildinize uyguladığınız zaman cildinizin gerçekten parladığını ve canlandığını göreceksiniz. Haftada 2 kere uygulayabilirsiniz. 20-25 dakika bekledikten sonra tamamen yıkayabilirsiniz. Sonrasında da kendi cilt temizleyicinizle tekrar bir yıkarsanız eğer zerdeçalın bu sarı rengi kalabiliyor. Onu da tamamen yok edebilirsiniz. Şu şekilde gösteriyorum ciltte nasıl kalabildiğini. Çok güzel yoğun bir kıvam oluyor ve bu 20-25 dakikadan sonra kuruyor ve o kurumayı hissettiğiniz zaman zaten anlayacaksınız. O noktada artık bu maskeyi yüzünüzden çıkarabilirsiniz.